Apıtı, apıtı, apıtı.
Şiddetli geçimsizlik değil. Aslında özel bir sebebi yok. Yıllar içinde birbirimizi biraz fazlaca verdik.
3 yıl olmuş aslında ayrılalı. Daha yeni boşanıyorsunuz. Gerçi bunun genelde bir tek sebebi vardır.
Neymiş o?
Taraflardan biri istemiyorsa.
Doğru. Ama anlaşmalı boşanmayı kabul etmiyor. Mahkemeye bekliyoruz.
İnsanların boşanmak isteyip de boşanamamasının sebebi neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Alışkanlıklar. İşte de böyle, arkadaşlıkta da böyle.
Evet, merhaba.
Konforlu alanı terk etmek istemiyor.
Merhaba arkadaşlar. Osman Can merhaba. Hoş geldin Osman Can.
Staj alanından bilgiler. Bu arada staj demişken, adliye stajı ne zaman başlıyor?
Yakında başvuracağım. Niye sordun?
Evet, inşallah.
Ailenin servetini biraz alınca belki avukatlık yapmaktan vazgeçersin diye düşündüm.
Aksine. En büyük hayalim. Başyazarlık
Evet. Abla selam. Ne haber kız? Nasılsın? İyi misin? İyi misin? Kız Miray hoş geldin. Kız sizin. <laughs> Güzel oldu değil mi? Arkada ışık var. Bir zamanlar ben bu ışıklarda dans ediyordum. Böyle dans ediyordum. Çocuklar 6 saat boyunca biliyor musunuz? 6 saat boyunca. Evet, akşam yemeği için hazır mısın? Abla niye öyle süsledin? Canım öyle istedi. Akşam yemeği. Ay görünmüyor lan. Ne kadar? Aa, akşam yemeğim görünmüyor. Allah kahretsin. Allah kahretmesin. Al kız senin için ışık. Ay. Evet, ney bu? Patates, domates, biber. Ve yoğurt. Allah ne verdiyse. Çatal bıçak. Şurada da ekmek. <laughs> Ne içiyorsun? Henüz bir şey içmiyorum canim. Ekrem Taş'ten. Çay içeceğim. Çayımı demledim. Oh, oh, oh.
Torunuma dikkat et dedim. Miray sen ne zaman çocukları doyuruyorsun? Ne zaman yediriyorsun bacık? Aa, durdu. Ay durdu. Ay niye durdu bu ya Rabbim? Aha pili bitti olayın. Aha ölü canlandı. <laughs> Aynı ihtiyar gibi. <laughs> Enerjisi yok. <laughs> Ha gayret. Birazdan. Fakir doyunca ne olur biliyor musun? Hiçbir fikrim yok canım. Aha geliyor, geliyor. Bakın ışık geliyor. Bir gidiyor, bir geliyor. <laughs> Biz çarpılmadan çıkaralım şunu. <laughs> Normal ışık yakalım. <laughs>
Ben bir an önce buradan çekip gitmek istiyorum Nusret, sen?
Allah'a şükür her çeşit lamba var evde.
Ya
Nerede bu lambanın ucu? Hı.
mesela bu defa senden olursa ne yapacağım ben?
Bom! Bum! Aa yandı vallahi. Ay sağ olasıca şey uşak diyor ya. Bu ışık daha güzel değil mi? Abla sen günde 3 öğün yiyorsun değil mi? Evet. Hatta 2. Çorbayı saymazsak. Çorba içmeyeceğim. Gündüz içtim. Evet bir miktar köftemizden alalım. Keşke yanına patates de yapsaydım. <laughs> Evet bir miktar ekmek. Ekmek biraz bayatlamış. Nam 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 nam. Çocuklarınıza yemek yemeyi öğretin. Çok yesinler. Bak domates, domates, domates yaptım. Kabuklarını, domatesler çürümüş. Dolap su almış. Bütün ürünler bozulmuş dolabın içinde. Bir gün zehirlenirsek hiç şaşırmayacağım.
Kendisi neden benden bahsediyor?
O zaman biz sana dediydik. Elitliğin mi tuttu? Niye ki ne? İki öğün yiyormuş Miray. Ama sen fitsin şekerim. Sen genç kadınsın.
Savcı Bey size özel hayatımı anlatacak kadar.
Elimle yemediğim için mi elitliğim tuttu diyorsun?
Doğrusu tam öyle değil aslında mesele. Biz Savcı Bey'le okuldan arkadaşız.
Aslında ekmek arası yapacaktım da
Evet, bir de o var.
yapmadım.
Babalarınız birbirini tanıyormuş.
Bütün bu sebeplerden ötürü davayı başka.
Bu köfte güzelmiş lan. Marketten almıştım.
Ben tabii bütün savcılara illa Yücel Savcı
Biraz da suyuna banalım. Oh.
Sayın Savcı Cihan Bey'le aramda bir şey
Eskiden 6 yıl önce ben yayında çok yemek yiyordum biliyor musunuz?
iftira olduğunun kayıtlara geçmesini arz ederim.
Ne olmuş? Yankı, hoş geldin.
Kaldı ki fotoğraflarınız var. Sık sık evinize geliyormuş. Sonra İstanbul'da buluşmuşsunuz. Evet.
Bilmiyorum ki ne yazalım?
Karşılaştık yani siz meseleyi biraz kişiselleştirdiniz mi?
Çarkana yazalım. Düşünüyorum, düşünüyorum, bir şey bulamıyorum. Öylece kaldı çark.
Semiha Paşazade. Anlaşılan siz insanlara tepeden bakmaya çok alışmışsınız. Ama karşınızda kim olduğunu unutmayın lütfen.
Bana hiçbir şey olmamış. Gayet iyiyim yavrum.
Sizi ben kimseye tepeden bakmam.
Fazlasıyla iyiyim.
Savcı savunmaya hakkım yok mu? Annem gelip size bir şeyler anlatmış belli ki. Ona inanmışsınız ama
Asmir mi yazayım?
Deliller ortada çünkü. Ne kadar benzin anlatmışsınız.
Hmm, güzel.
O kadar. Yeter.
Bu hayatta sevdiğim şeyler biri yemek yemek, biri de yatak.
Sen kim oluyorsun da bana hesap soruyorsun? Çık dışarı.
Yan gelip yatmak.
Tamam. Haklısınız, haddimi aştım. Savcı Bey'le görüşmem doğru bilgi dava sürecinde. Aynen öyle. Çık dışarı. Ancak şunu belirtmek isterim ki şu an kendisi davama bakmadığı için
Ceylin, Eymen, merhaba.
düşünmem, değil mi?
Yayınla alaka kızım. Yayını seviyorum tabii ki.
İyi günler.
Ama daha çok sevdiğim şeyler var.
Hamile, evet.
Sevmediğim şeyler.
Tam şurada. Ay, peki.
Güzel.
Ay, kaç haftalık ki? 5 haftalık hanımefendi. 5 diyor, 5. Duydum.
Güzel bir soru.
Siz toparlanın.
Verilecek cevap yok.
Sonra tekrar konuşalım. Tabii tabii. Ah, teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayırlı olsun.
Mesela kabız olmayı sevmiyorum. Onu yazalım.
Yani sonuç.
Korktuğum şeyler.
Sonuç.
Sor.
Söylesene, delirtme adamı ya.
Teşekkür ederim Eymen'cim.
5 hafta.
Korktuğun şeyler, fobiler, deprem. Depremden çok korkuyoruz.
Bak, uyuyor değil mi zamanlamada?
Çok korkarım.
Bilmiyorum.
O 99 depremi beni mahvetmişti.
Çıldırtma bizi valla. Bak bir düşün ya, 5 hafta. Sor geri sor sor sor. Kim o?
Bilmiyorum anne. İkisi de olabilir. Çünkü tarihler yakın. Ama bana sorarsan hı, kesin
13 Ocak regli. Regi.
Yani öyle hissediyorum. Azarladı, boğuldu.
13 Ocak'ta mı regli?
Yok efendim sık sık gelme.
Ay arkadaşlar şimdi siz karısınız ya, yani benim gibi.
Yok dedim tamam o zaman neden
Regli olduğunuzda
Ama madem artık davalara bakmaya
acıktın mı Eymen? Hemen annene söyle yemek hazırlasın sana. Regli olduğunuzda böyle farkında olmadan arkaya geçtiğini zaman nasıl bir duygu? Onu yaşadınız mı hiç mesela?
Gözüm korktu.
Moruk diyene koruk Tunç Güneri.
Sana gözüm korktu. Şimdiden çok çektirmeye başlamışsın savcılığa.
Hı. Ne bu? Gebelik testi.
Sen bir çişe git bakayım. Aferin.
Yoksa sen Halit diye. Ay yok yanlış anladınız. Ben değil.
Aferin.
Kapalı mı öyle şeyler?
Kızım soru neydi ya? Öf.
Ne kadar utanmaz, ne kadar ahlaksız bir
Bir insan hangi hareketi yapsa hemen soğursun.
Ben seni dostum bildim. Sen benim evime geldin.
Fikrini değiştirdiği zaman buz gibi soğurum abi.
Senin bambaşka plan.
Bir fikir böyle. Fikir değiştiği zaman çok soğurum.
Benim evime gelip böyle ahkam kesemezsin. Ne
Valla köfte, domates, biber. Çok güzel olmuş. Elime sağlık.
Benim kanım var. Servetinin kaynağı
Ben var ya biri fikrinden vazgeçerse buz gibi soğurum.
kazandı.
İnanılmaz bana itici geliyor fikirden caymak, caymak.
Hırsız, hırsız, iftiracı.
Diyelim biri tam şey yapacak, sen de ona göre hazırlanmışsın.
İftiracı.
Hemen cayıyor ya, o zaman buz gibi soğuyorum.
Tamam peki.
Kendimde sevmediğim huy. Pasaklı olmak.
Bunlar nereden
Pasaklılığı sevmiyorum. Pasaklı olmayı sevmiyorum ama pasaklıyım.
Senin gibi ben öldürmeden.
Bunun tuzu yok. Tuzsuz.
İftiralarıyla suçladım onu. Onlar boyu cezaevinde. Bak, hatırladım şimdi. Bu fotoğrafın sende ne işi var? Buna iyi bak birader. Gözlerim için
Bak adam ne güzel bir soru yapmış. Diyor ki bir erkekte sevmediğin huy. Bakımsız erkek, pis erkek. Pis erkeğe tahammülüm yok. Ben Aslan burcuyum.
Hatice hoş geldin.
Hala onu mu?
Aslan.
Ben Nusret'e
Sor sor Eymen'cim, sorabilirsin.
O zaman ben
Sor yavrum. Erzincan'ın nerelerdeydin sen? Erzincan'a kar yağmış. Boşandın mı?
Senin ne işin var burada?
İyi yapmışsın.
Şu kadın için geldin değil mi? Şeytan mıdır nedir? Başımıza sen salıyorsun onu biliyorum ne.
Erzincan'da sen yemiyor musun?
Sen dövdün ne oldu? Aynen. Senin öyle bana yaptıklarını o küçücük çocuğa yapamayacaksın. Görmüyor musunuz? Konuşuyoruz. Çekilsenize.
Tuttum. Geçmiş olsun. Bir kızda sevmediğin şey ukala olması.
Devrin hanımı.
Ukalalık sevmem. Genç kız dediğin akıllı ve zeki olacak ama ukala olmayacak. 5 ekle.
Ancak Seyran'ın kuklası olursun ancak.
Ekledim. Ekledim kardeşim.
Ben kimsenin kuklası değilim. Bu Yasemin'e ilgin nereden geliyorsa annecilik mi oynuyorsun?
Şükriye hoş geldin.
Prova mı yapıyorsun? Ne anneliği?
Ekledim.
Söyle bakalım. Tek mi çift mi?
Fenerbahçe mi ne alaka? Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Bir bakayım.
Testi yapmışsın ya.
Unuttum. Nereye varmaya çalışıyorsun ya? Eymen.
Doğru değil.
Ekledim. Şükrü hoş geldin.
Benden intikam almak için.
Ekleye ekleye gidiyorsun.
Hiç düşünmez. Neden? Yürüdüğün dertlerine
Senin haberin var mı?
Öyle mi?
Öğrendin mi ben?
İlk tuttuğum sayıdan çıkarmam imkansız. 2 2 tuttum.
Maalesef her gün başka bir yüzümle karşılaşıyorum.
2 tuttum. <laughs> Evet, benim dişim yok. Protez onlar. Esma hoş geldin.
Beni utancından.
Unuttum, unuttum. Tuttuğum her şeyi unuttum. <laughs> Ya çok güzel yemek ya. Konuşa konuşa bitti yemek ya. Hiç anlamadım valla. Oğlak Burcu'nu tanımıyorum. Aslan de bana. Aslan. Aslan, aslan gibi olur. Tuttuğum bütün şeyleri unuttum. Yoğurt yemeği de unuttum. Cevap 12 mi oluyormuş? Evet doğru söylüyorsun biliyor musun Eymen?
Bir paşazade değil.
Bir bakıma doğru. Aslan erkeği harikadır. Ama akrep erkeği de harikadır. He. Elektrik veriyor yani. Akrep erkeği elektriğini veriyor.
Orhan Erdem'in oğlu.
En beğendiğin şey saç tarzı. Aslan erkeği harikadır. Çalışkandır. İki aileyi birden yönetir. Hem sevgilisini hem karısını. Titiz, kuralcı, bakımlı. Ay ne diyeyim.
Olumsuz
Harikadır işte aslan ya. Aslan harikadır. Terazi dengesiz.
Cezaevine girdi. Utancından da kendini astı. Ne utancı lan? Benim babam onuru için cezaevine girdi.
Terazi burçlarına güvenmeyin.
Tehditlerine boyun eğmediği için cezaevine girdi. Sen bunun için mi geldin oraya? Yani benden intikam
Ben elime her ne gelirse tutarım yavrum Esma'cığım. Emin ol. Ben bu altı köfteyi nasıl yedim ya?
Hüseyin.
Rüzgar gibi geçti ya.
Efendim usta.
Gel evlat.
Besmele çekmiş miydim? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bugünkü yorgun. Sen eve git hadi.
Daha işim bitmedi ki usta.
Bugünlük bu kadar yeter evlat. Sen eve git. Annenin yanına bak.
Eyvallah usta.
<laughs> Benim annem de örmüştü Erzincanlı. Ben 80 kiloyum. Ama Eymen'cim, yükselen burcun, ayın, günün, saatin çok önemli. Hala var. Benim ablam da hala duruyor. Balık burçları çok nalet burçtur. Kadını da erkeği de. Kim balık burcu?
Annem nerede?
Çok ağlaktır.
Babam ölmüş.
Hep ağlarlar. Ama başarılıdır. Ama nalettir. Akrep gibi. Sinsi. Ama var ya, balık burcu aslanla hiç anlaşamaz. Biri su grubu, biri toprak grubu.
Başak Burcu çok kindardır. Hiç unutmaz. Hiç unutmaz. Akrep gibi. Çok titizdir.
Bırak lan beni, bırak. Bırak beni. Bırak beni. Öldüreceğim lan seni. Yalancı. Öldüreceğim lan seni. Benim babam senin yüzünden öldü.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Kim senin baban?
Kevser kim la? Saadettin hangi Kevser kim?
Ha, yo yo
<laughs>
Senin baban kendi aptallığın yüzünden öldü. Yok şerefmiş, onurmuş. Ne oldu?
Ya yükselen burcun ne? Alttaki yapı ne? Üstteki yapı nerede doğdun? Mutfakta mı doğdun? Hastanede mi doğdun? Nerede doğdun?
Böyle
Geleceğim lan. Bir gün yine geleceğim.
Teşekkür ederim canımsın. Hastanede mi doğdun? O zaman <laughs> domatesin suyunu çıkaralım arkadaşlar. <laughs> Domatesin kabuğuna banalım arkadaşlar. <laughs> Arasına da yoğurt sürüyor. Doyduysam şerefsizim. <laughs> Görüşürüz.
Sen gerçekten Orhan Kaplan'ın oğlu musun? Hayır değil.
O İkizler Burcu.
Sen kendi kabul ettirdin. Herkes şahit. Bu sizin iddianız.
Allah yardım etsin.
Adli tıp onaylı DNA raporu yoksa inanmam. Lan sen nasıl karaktersiz bir adamsın? Senin annen bile itiraf etti bunu. Babamı tanımıyorum. Babam olarak asla kabul etmem. Benim bir babam var zaten. Kağıt üzerinde de olsa onun soyadına sahibim. Ve öyle olmaya da devam
Ay doydum gibi.
Duydun mu babası?
Doymamış da olabilirim. Hissetmiyorum.
Elimin tersiyle it. Seni soyadını asla kullanamayacaksın. Ve sen bana ve aileme yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Çocuklar şu anda Yusuf gelmiyor. Çünkü öbür uygulamada. Şimdi ona geri dönüşüm geldi ya. Orada jetonları yiyordur hıyara.
Bir şey söylemeyecek misin?
Hadi hayatım aşkım sana da atayım gel buyur. Şimdi başka adamlarla yiyor orada jetonları.
Elinin imkanı bir şey yapamazsın.
Sen hala her şeyin sahibi sanıyorsun kendini.
Jetonu olmasın, senin başının etini yer. Jetonu olsun, sana selam vermez.
Ama
Ya Allah kumarbazların elinden koru ya Rabbim. Amin, amin, amin.
hamilesin.
Amin. Gelmesin tabii ki.
Test yaptım ama negatif çıktı.
Allah bize verdiği nimetler sonsuz şükürler ya Rabbim.
Şu konuya geçelim mi? Annenle koştur koştur gitmişsiniz çünkü. Benim merak ettiğim kimden? Gayet tabii. Yoksa Nusret'ten mi? Duymadın galiba, hamile değilim diyorum. Israr ediyorsun diyorum.
Evet, en son nerede kalmıştık? Şuradan bir şey alalım.
Ne yapıyorsun? Alo? Şahin. Hayırlı olsun, torun geliyormuş. Ay evet. Sen nereden öğrendin? Dışarı gel de beraber konuşalım.
Bir güzel sevdim. Ben bu evdeki bütün eşyaları atacağım ya. Evdeki eşyaları atacağım ben. Bu ikiliyi de atacağım. Çünkü hadi buyur gitti demiş. Kim gitti? Uuu. Çayım demlenmiş midir bakayım.
Onlarca masum insanın kanını
Teşekkür ederim. Beraber olsun. Can arkadaşlar.
O zaman genç
Yayının isme bak. Bereketi kaçacak. Adı neymiş ki? Yayının bereketi kaçacak demiş. Ne bereketi kız? Yayında bereket mi var? Chat mi atıyorlar? Ya da yayına katkıda kim bulunuyor senden başka? Sen, Esma, bir takım arkadaşlardan başka 7000 kişiden toplasan 15 tane ya var ya yok.
kimsin? Ne cüret ettin?
İkizler Burcu mu? İyidir. Bayır domuzu mu? Kim o? Bayır domuzu kime diyorsun? Ay deme kız. Sakın deme kız.
Yavuz abi ben bozmazdı.
Allah çatıdan izliyordur seni.
Hapishanede onu öldürdüğünü mahsus verdiğini biliyorum mesela.
Çatıdan izliyordur vallahi, yapma. Yanarız. Yazma yazma. İçinden geleni söyle. Ben dün ona dünyanın bedduasını ettim. Dünyanın öl dedim. Bir şey, şunu hepsini dedim. İkizler Burcu şahane cömertmiş. Kim demiş şahane ve cömert? Ben İkizler Burcu'nun cömert olduğunu nerede gördüm bakayım?
Ne yapacaksın? Öldürecek misin beni? Senin o pis Ben elimi bulaştırır mıyım hiç? Aksine senin yaşamanı istiyorum ben.
Vedaların çok güzel can canım. Teşekkürler neneciğim.
İşte o yüzden ben seni
Beni çok üzdü. Ya kız, ben 2 gündür sinirden geberiyorum. Sen ne diyorsun?
Ne olacaksın?
2 gün boyunca uyuyamadım. Dün gece rahat uyudum Allah'tan.
Bana babama vurduğunu
Herkes çok gergin.
Adamın biri de gelmiş bana sen niye söyledin? İnsanlar söylediklerini de unutuyorlar.
Tamam çocuklar, tamam. Burası benim evim. Onlar gidecek.
Ben de dedim ya, ben de etmiyorum dedim.
Cemal, kızını al defol git. Sen de pılını pırtını topla. Bir daha suratını görmek istemiyorum.
Ya abuk sabuk konuştu benim şey.
Benim kocam. Sen nasıl onunla öyle konuşuyorsun?
Bu iş bitti. Karı kocalar
Allah'a mı Esma, yap kız.
dava açıyorsun, boşanıyorsun.
Hayır.
Ne demek hayır? Babana karşı intikam almak için gelen bir adamla nasıl intikam alabilirsin ki sen? Buna nasıl izin verebilirim?
Dur.
Hemen boşanıyorsun.
Asla boşamam. Asla. Eğer o bu evden gidiyorsa ben de onunla birlikte giderim.
Çiftliğime kadar yolum var. Madem babana karşı bu nedir belirsiz herifin yanındasın, seni de istemiyorum evde. Defol. Benim kim olduğum belli de.
Ay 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 ay.
Senin nasıl alçak bir adam olduğunu.
Tepeden izliyor, onu mu kovdun?
Defol git şuradan.
İşte hakkında böyle konuşturuyorsun kendini.
Alın götürün bunu buradan. Götürün şunu hadi. Hadi. Sinan siz de gidin hadi çabuk. Çok rica ediyorum daha fazla olay çıkmadan çıkın. Katil!
Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Sen bırak ben kendim giderim.